Selamünaleyküm. Dıt dırıt dırıt. Kanka çünkü masaüstü ses. Evet yayındasın. Bir bakabilirsin Google'dan. F5'e. Ana sayfa. Çünkü masaüstü ses. F5'e. Ana sayfa. İşte. Dırıt dırıt. Kanka çünkü masaüstü ses. Evet yayındasın. Bir bakabilirsin Google'dan.
<laughs> Sesim gidiyor.
F5'e. Hayda direkt geldi. Lan deneme yayını bu, çık. Çık lan yayından. <laughs> Tamam Mergen kapatıyoruz. Uzağa kardeş. Oğlum deneme yayını gelmeyin lan. <laughs> Başlığı galiba değiştirmem lazımdı. Deneme yayını yazmam lazım.
Tırıt tırıt.
Hemen de 5 kişi gelmesin, ayıp.
Kanka çünkü masaüstü ses.
Evet yayındasın.
Çıkın yine <laughs> sesim gidiyor.
Bir bakabilirsin Google'dan.
Hayır, donmuyor bende.
F5 Hayda. Direkt geldi. Lan deneme yayını bu, çık. Çık lan yayından.
Onu donuyorsa da bit hızından ayarlarız.
Mergen kapatıyoruz. Uzağa kardeş. Oğlum deneme yayını gelmeyin lan. Sende donuyor mu gözüküyor?
Başlığı galiba değiştirmem lazım.
O zaman bit hızından ayarlama yapmamız lazım.
Deneme yayını
İnternetin sandığımdan bir tık daha kötüymüş.
Hemen de 5 kişi geldi.
Sonlandırıyorum yayını kanka ben.